Eğer cebimde beş yüz dolar olsaydı hiç düşünmeden bakacağım laptoplar şunlar olurdu. Acer Aspire Go on beş bin yirmi beş. Bu laptop beni gerçekten şaşırttı çünkü bütçe segmentindeki Acer'lara genelde yapıştırılan ucuz plastik algısını sonunda geride bırakıyor. Testlerimde en çok öne çıkan özellik, Intel Core i üç ve Iris üç yüz beş ile birlikte sunduğu pil ömrü oldu. Şarj aleti aramadan tam bir iş gününü, gezinme ve yayın izleme ile rahatça çıkardım ve tüm bu süre boyunca tamamen sessiz kaldı. on beş nokta altı inç I P S ekran, geçmişteki soluk T N panellere kıyasla büyük bir sıçrama. Gerçek görüş açıları sunuyor ancak renkler benim zevkime göre hala biraz sönük. yirmi Chrome sekmesini şaşırtıcı derecede rahat kaldırıyor ama ciddi video düzenleme beklemeyin. Bu cihaz tamamen tüketim ve üretkenlik odaklı. Modern ve güvenilir hisseden, premium fiyat etiketi olmayan bir makine istiyorsanız, öğrenciler ve gezginler için bu segmentte yenmesi zor bir seçenek. Acer Aspire üç. Buna tam anlamıyla laptopların Toyota Corolla'sı diyebiliriz. Gösterişli değil ama işini yapıyor ve kolay kolay üzmüyor. İçindeki Ryzen yedi üç iki sıfır U işlemci pil konusunda inanılmaz. Gerçek kullanımda on iki saatin üzerine çıktığım oldu. Bu fiyata bayağı zor bulunan bir şey. Performans ofis işleri ve internette gezinmek için yeterli. Ama ekran kısmında bütçe kendini belli ediyor. Parlaklık düşük, özellikle pencere kenarında çalışıyorsanız zorlanabilirsiniz. Klavyesi ise şaşırtıcı şekilde keyifli. Ancak RAM lehimli, yani sonradan yükseltme şansınız yok. Uzun pil ömrü benim için her şey diyorsanız, ekranı ikinci plana atabiliyorsanız güzel bir tercih. Eğer beş yüz dolarım olsaydı daha iyi ekranı ve daha modern hissi yüzünden Acer Aspire Go on beşi alırdım. Gelelim bin dolar bütçeye. MacBook Air M dört. Bu laptop için şunu söyleyebilirim. Fazlasıyla sıkıcı ama mükemmel. Ve bu aslında en büyük artısı. Fan yok, ses yok. otuz tane Chrome sekmesi açıkken, üstüne dört K video izlerken bile tık demiyor. Pil ömrü gerçekten abartı. Ama şunu da saklamayayım. Oyun gibi ağır işlerde alt tarafı ciddi şekilde ısınıyor. Bir de altmış hertz ekran bu fiyata artık biraz can sıkıcı. Yine de çoğu insan için bu laptop beni hiç yormasın diyenlerin hayali. Öğrenciler, yazarlar, ofis çalışanları için birebir. Dell X P S dokuz bin üç yüz kırk beş. Bu laptop resmen uzaydan gelmiş gibi. Snapdragon X Elite işlemci sayesinde Windows tarafında sonunda Mac seviyesinde pil ömrü görüyoruz. yüz yirmi hertz O L E D ekran müthiş. Açıkçası Mac'in ekranını biraz gölgede bırakıyor. Ama dokunmatik olmayan gizli trackpad ve kapasitif tuşlar hala alışması zor. En büyük sorun ise ARM uyumluluğu. Bazı programlar ve oyunlar ya çalışmıyor ya da sorun çıkarıyor. Yani her şeyi açayım diyorsanız riskli. Eğer bin dolarım olsaydı daha az uğraştırdığı ve sorunsuz olduğu için MacBook Air M dörtü seçerdim. bin beş yüz dolar bandına çıkalım. Lenovo ThinkPad X bir, yeni seri.
Bu model, ThinkPad'lerin o efsane klavye hissini alıp daha modern bir tasarımla sunuyor. Sessiz çalışması beni çok etkiledi. dört K işler yaparken bile fan sesi rahatsız edici değildi. Pil ömrü yaklaşık on saat civarında. Fena değil ama ARM işlemcili rakipler kadar uzun değil. Eğer klavye dayanıklılık ve iş odaklı bir laptop istiyorsanız çok iyi bir tercih. Asus Zenbook S on altı OLED on altı inç olup bu kadar ince olması gerçekten akıl almaz. Ekranı mükemmel, film dizi izlemek büyük keyif. Ama bu inceliğin bedeli var. Isınma. Alt tarafı bayağı sıcak oluyor, uzun süre kucakta kullanmak zor. Eğer seçim yapacak olsam, günlük kullanımda daha serin ve dengeli olduğu için ThinkPad X biri tercih ederdim. iki bin dolar seviyesinde işler iyice ciddileşiyor. ThinkPad P bir Gen yedi. Bu laptop tam bir gizli canavar. Güçlü ama asla oyuncu laptopu gibi durmuyor. dört K render alırken bile klavye kısmının serin kalması beni gerçekten şaşırttı. on altı inç O L E D ekranı, video düzenleme ve renk işi yapanlar için mükemmel. Pil ömrü altı ila sekiz saat civarında ama bu seviyede bir performans için kabul edilebilir. Profesyonel işler yapanlar için çok güçlü bir makine. ThinkPad X bir Carbon Gen on üç Aura. Bu laptop resmen hafiflik dersi veriyor. O kadar hafif ki çantada var mı yok mu diye kontrol ediyorsunuz. Pil ömrü inanılmaz. Neredeyse kırk saate yaklaşan değerler görebilirsiniz. Ama ağır işler için P bir kadar güçlü değil ve fiyatı biraz yüksek. Yazı yazanlar, yöneticiler ve sürekli seyahat edenler için biçilmiş kaftan. Eğer iki bin dolarım olsaydı, içerik ürettiğim için ThinkPad P bir Gen yediyi alırdım. Ve para sorun değilse MacBook Pro M beş, bu laptop artık olmuş dediğiniz nokta. M beş işlemci hem çok güçlü hem de inanılmaz serin çalışıyor. sekiz K videolarla uğraşırken bile fan sesi duymayabilirsiniz. Pil ömrü yirmi saatin üzerine çıkabiliyor. Tasarım değişmemiş olabilir ama performans ve pil konusunda gerçekten zirvede. Asus ProArt P on altı ekranı şahane. Dokunmatik O L E D panel ve trackpad üzerindeki kontrol çarkı, özellikle Photoshop ve Premiere kullananlar için büyük nimet. Performansı çok güçlü ama Mac'e göre daha sıcak ve gürültülü. Eğer sınırsız bütçem olsaydı, taşınabilirlik, sessizlik ve pil ömrü yüzünden MacBook Pro M beşi seçerdim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım laptop seçerken işinize yarar. Sorularınız varsa yorumlara yazın, hepsine bakıyorum. Videoda bahsettiğim ürünlerin linkleri açıklamaya bırakmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.